Fransa'da çocuklara verilen Türkçe ve Türk kültürü derslerinde ne kadar başarılıyız? Bu soruyu Strasbourg Muavin Konsolosu ve Eğitim Ataşesi Vekili Can Mutluer'e yöneltiyoruz.
Malumunuz olduğu üzere gelecek sene 2015 yılında Türkiye'den, ülkemizden Fransa'ya göçün 50. yıl dönümünü kutlayacağız. Bu ilk başta tabii geçici olarak düşünülmüş olan bu göç daha sonra kalıcı bir hal alınca bir takım sorunları da beraberinde getirmiştir. Bunlardan da belki de en büyüğü eğitim sorunudur. Bu husus ışığında ve ülkemizle Fransa arasında imzalanmış bulunan, akdedilmiş bulunan 1952 tarihli Kültür Anlaşması çerçevesinde ülkemizden Fransa'ya ilk hocalarımız 1978-79 yılında Fransa'ya intikal etmeye başlamışlardır. Şu an hali hazırda Bara bölgesi özelinde konuşmak gerekirse 25 ortaokul ve 90 ilkokulda 2500'ü aşkın öğrencimiz Türkçe ve Türk kültürü dersleri almaktadır. Bu yine aynı bölgede 21 öğretmenimiz görev yapmaktadır. Strasbourg'da 12 ve toplamda 57 öğretmenimiz öğrencilerimize Türkçe ve Türk kültürü öğretmektedirler.
Peki kültürel faaliyetler açısından neler yapılıyor?
Açıkçası kültürel faaliyetler bakımından en önemli etkinliğimiz 23 Nisan kutlamaları. Gerek vatandaşlarımız gerek Fransızlar ve yerel siyasetçiler dahil olmak üzere büyük ilgi gösteriyorlar bu etkinliklerimize. Bu sene de yine 23 Nisan kutlamaları büyük bir coşku içinde geçecek diye düşünüyorum ben. Yine işte Strasbourg'da yapılacak etkinlikte folklor gösterileri, dans gösterileri, şarkılar, şiirler icra edilecek. Yine yerel siyasetçilerden katılım bekleniyor. Esasen büyük ilgi gösterildiğinin en büyük tezahürü bu etkinliklere geçen seneki etkinliğimize, Strasbourg'daki etkinliğe 2000 kişinin katılmış olması. Bu sene de yine yaklaşık bu civarda bir katılım bekliyoruz.
Ve şu an 23 Nisan organizatörlerinden Semra Boz'la birlikteyiz. Semra Hanım, nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor hazırlıklarımız. Öğrencilerimiz sahneye çıkmak için çok heyecanlılar her sene gibi. Bu bizim 5. senemiz. Bu Ürmüstan özelliği bütün yabancılar seyredebiliyorlar. Büyük bir çatıda, büyük bir parkta olduğu için Fransızlar da seyredebiliyor. Bütün yabancılar, sadece Türklere yönelik değil. Ayrıca bu etkinlikler için belediye başkanı da çocuklarımızı oturtmaya kararlıyız. Bu ikinci senemiz olacak.